Kederle besliyorum yüreğimi hasbelkader. Dar ağacındaki nefs ilmeğinin arasındaki öfkemi sıkıp sıkıp, boğa boğa öldürüyorum. Diriliyor, can buluyor can verdikçe, yumruk yaptığım ellerimin arasında sıkışmış onca umut. Yanlış bir şeyleri yok etmeye çalışırken kendimi öldürüyorum. En sevdiğim kitabın en sevdiğim sayfasında kendimi bıraktım. Arasında kupkuru, sapsarı bir yaprağım artık. Açmaz kimse, okumaz kimse. Bundan gayrı o sayfaya el değmez kimse. Çocuktum da, gençtim de, yaşlıydım da. İnsandım da hepsinden öte. Kendimi öteliye öteliye ittirdim. İttirdim dünyanın dışına. Dışım içime düşman, içim dışıma. Kapat perdeyi dünya, İndir üstüme kepengi. Madem koyu siyah acının rengi, görmesin gözlerim bu kahpe ahengi. Yok, yok yok, al o kepengin arasına koy beni. Hepsi bana müstehak, hepsi bana müstehak. Öfke bir girdap madem, ruhum mahpussa, en güzel yanım, en sevdiğim kitabın en sevdiğim sayfasında kurumuşsa, zaman dilinen mefhum, saati hep ölüme kurmuşsa, bırak, bırak kurusun dilim damağım. Öfkem durulmuyorsa durgun su gibi durgun, bırak köpükler çıka çıka kudursun. Haksızlık müsvedde kağıt gibi önümde duruyorken, mazlumun ekmeğini zalimler çalıyorken, öksüz öyle ağlarken, rakkase oynuyorken, kudursun, kudursun, kudursun öfkem.